Abi selamünaleyküm.
Evet.
Bu hafta sonu oyumuz kime diye soracağım.
Abi düşünmüyorum ya.
Kararsız yazdım.
Kararsızım.
Ablamız?
Efendim?
Ablamız?
O da o da aynı.
Sıfır yazdım o zaman. Teşekkür ederim. Gel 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 gel. Abi selamünaleyküm. Nasılsınız dayı?
Biraz sağ ol, teşekkür ederim.
Yürüyüşe mi çıktık? Oyumuzu soracağım.
Rahatsızım biraz.
Oyumu sorayım hemen gidiyorum.
O, oyumu mu?
Evet.
Oyum Cumhuriyet Halk Partisi'nin.
C H P'ye yazdım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet. C H P üyesi abimiz. Selamünaleyküm.
Selam abi.
Abi bu hafta gidecek misin oy kullanmaya?
Yok, gitmeyeceğim abi.
Niye?
Oyun Siirt'te kaldı.
Ha.
Aha.
Gitsen kime verirdin?
Gitsem kime verirdim?
Ya gönül kimden yana, gideyim de şuna vereyim de.
Vallahi belli değil, oraya gidene kadar belli değil abi.
Da oraya gidene kadar böyle.
Aha, evet abi.
O zaman
Yani haftaya gideceğim yani ben de.
öyle portakalı söyle öyle.
Öyle yapacağım.
<laughs> Tamam. Teşekkür ederim oğlum, çok sağ ol. Gel gel gel, sen de sor. Gel abi gel. Oyun kime diye soruyorum ya.
C H P.
Tam C H P işte, bu kadar. Selamünaleyküm. Oyun kime diye soruyorum.
İmamoğlu'ndan başka kime vereceğiz ya?
Yazdım İmamoğlu.
He?
Neden İmamoğlu diyeceğim?
Abi çalışan adama vereceksin.
Çalışan.
Tabii. Hırsıza vermeyeceksin. Asla. Adam geliyor hırsızlık bir şey konuşmasını da beceremiyor.
Hı hı.
Ha, Tay Tayyip mi belediye başkanı oluyor yoksa kurum mu? He? Ya bu kadar haksızlık olmaz ya. Ülkeyi ne hale soktu yirmi iki senedir? Hala ne konuşuyorlar ki bunlar? Neyi konuşuyorlar? Neyi? Biraz daha mı batırmaya çalışıyor? Yazık, yazık. Ben bir şey demiyorum ama ona oy verenlere yazık.
İmamoğlu diyorum.
İmamoğlu tabii ki.
O, teşekkür ederim.
Başımın üstünde yeri var her zaman.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ ol. İyi günler. Tekrar soracağım.
Verdim verdim C H P dedim de ben de.
Tamam, o zaman <laughs> yazdım diye.
Hırsızlara değil.
Tamam, teşekkür ederim oğlum, çok sağ ol.
Evet.
Gel. Ablam gel. Gel ablam. Selamünaleyküm. Oyun kime diye soracağım.
Oyu kime vereceğim?
Kime vereceksin?
C H P.
Yazdım C H P. Teşekkürler. Gel bakalım. Selamlar. Oyumuz kime diye soracağım.
Abi acelemiz var abi.
Yok, hızlı geç.
Kimse, hiç kimseye vermiyor.
Hiç kimseye vermiyoruz. Sıfır yazdık. Abi selamünaleyküm. Oyumuz kime diye soracağım. Yok, boş. Gel. Gel gel gel. Tamam gel. Kayıt dur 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 istersen. Yes. Bu hafta sonu oyumuzu kime kullanacağız diye sormak istiyorum da.
AK Parti.
AK Parti. Neden diye sorsam?
Öyle.
Yaptığı işlerden memnunuz.
Evet, memnun.
Memnunuz. O yüzden. Açıklamak istediğiniz bir şey var mı?
Mesela İmamoğlu'nun yaptığını siz bana sayabilir misiniz?
Yok, sayamam.
Ee,
Ama yapmış olsa kazanırdı büyük ihtimal, değil mi? Bu particilik.
Ben hizmet oy veriyorum. Hizmet yapsın. Particilik yok, partizanlık yok.
O zaman AK Parti diye yazıyorum.
Evet.
Tamam, AK Parti yazdım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Dayılar selamünaleyküm. Nasılsınız?
Sağ olun.
Mikrofonu uzatacağım müsaadeniz varsa.
Buyurun.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Dayı siz nasılsınız?
Emekli olunca kötü.
Emekli olunca kötü olmadan önce iyi miydi?
Evet. Çünkü bu yıl ne ilan edildi?
Emekli, Evet.
Emekli yılı. Emeklilerin ölüm yılı.
Öyle mi diyorsun?
Öyle ya, on bin lira maaş boz bozur ya. bitmez.
Sence Ne olması lazım dayı? Ne yapmamız lazım?
Ya bugün açlık sınırı on yedi bin liraya yaklaştı.
Yani
Bu ölüm sınırında emeklilerin. Bugün normal ekonomistlerin söylediği yirmi altı bin lira olması lazım en az ekonomistlerin. Yani eski şeye göre. Bugün anlaşılan şu: Türkiye'de emeklilere yaşam hakkı yok. Emekliler sürünsün, iyi beslenmesin, bir an önce ölüme yaklaşsın. Öyle görüyor yönetenler, baştakiler. Bir avuç zengin için var ama emekliye geldi mi yok.
Siz ne düşünüyorsunuz ya?
Yok.
Aynen.
Aynen.
Peki bu hafta sonu oyumuzu kime kullanacağız? Bir hafta kaldı.
C H P'yi kullanacağım.
C H P yazıyorum.
Evet.
Siz? C H P.
Aynen, evet.
Neden diye sorsam onun açıklaması var mı yoksa?
Yok, açıklaması yok.
yok. Tamam. O zaman yazdım iki oy. Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Mikrofonu uzatmak istiyorum size de. Nasılsınız?
İyiyim çok şükür.
Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda.
Şimdi bu hafta sonu oy kullanacağız.
Evet.
Adayımız kim? Kime oy vereceğiz?
Adayım Büyükşehir'e.
Büyükşehir. Yani isim?
Yani Kurum'a.
Kurum.
Evet.
Murat Kurum.
Evet.
Neden diyeyim de? Neden?
E, ya nedenini bilmiyorum ama o adam daha şeyli böyle yani.
Daha yakın geliyor. Daha,
daha yakın bir de yani yapabilecek şeyler yani. Yani bu ne bileyim ben bundan şey almadım. Yani evet, verimli almadım. Yani şunu yaptım. Ya adam televizyona çıkıyor unuttum diye ya. Var mı böyle bir şey ya? Televizyona çıkıyor diyor ki unuttum. Hatırlamıyorum. Sen orada ne işin var o zaman? Onun için Evet.
Murat Kurum yazıyor. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Abi selamünaleyküm. Oyumuz kime diyeceğim?
İmamoğlu.
İmamoğlu yazdım. Teşekkür ederim. Selamünaleyküm de. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bu hafta sonu oyumuz kime diyeceğim?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Abi selamünaleyküm. Tamam. Abi selamünaleyküm. Nasılsınız abi?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
abi, Bu hafta sonu oyumuz kime diye soracağım.
İmamoğlu'na.
İmamoğlu. Neden? Neden diye sorsam.
Gelecek başkanımız odur yani.
Gelecek başkanım. Teşekkür ederim. Yazdım İmamoğlu. Oldu. Aleyküm. Gel gel hemen sorup gideyim. Oyumuz kime diye soracağım.
Kime? C H P? Kime?
Yazdım C H P. Dayım sizin oyunuz kime?
İmamoğlu'na kime alacak?
Yazıyorum İmamoğlu. Abi selamünaleyküm. Oyumuz kime diye soruyorum. Tamamdır. Abi selamünaleyküm.
Teşekkür ederim.
Dayım bu hafta sonu oy kullanacağız.
Evet.
Oyumuz kimin diyeceğim.
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Çalıştığı için, dürüst olduğu için.
Çalıştığı dürüst olduğu için.
Evet.
Geçen dönemde
Geçen dönemde verdim.
Geçen dönemde Ekrem İmamoğlu, bu dönemde.
evet, Bu dönemde.
Oldu. Teşekkür ederim. Çok Ablam size soralım.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Seçimde oyu kime vereceğiz?
Refah'a.
Refah. tamam, Yazdım.
Evet, Refah.
Refah. Gel. Selamünaleyküm. Abi bu hafta sonu oyumuz kime diye soruyorum.
Ekrem İmamoğlu'na.
Yazdım Ekrem İmamoğlu. Teşekkür ederim. Abi selamünaleyküm. Bu hafta sonu oyumuz kimin?
Vallahi bilmiyorum.
Belli değil mi?
Yok.
Kararsız. Yakın taraf yok mu?
Gitme-
Bir, şöyle bir aklını çelen bir taraf.
Gitmeyeceğim sende.
Gitmeyeceksin.
Yok.
Boş yazdım. Ha. Oldu. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gel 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 gel. Gel bakalım. Şöyle gidelim. Kalabalığa doğru. Abi selamünaleyküm. Sağ ol. Abi selamünaleyküm. Oyumuz kime diye soracağım bu hafta sonu.
Hangi belediye?
Belediye.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden diye sorsam?
Neden? Dürüst, çalışkan, sosyal demokrat, solcu.
Solcu.
O yüzden.
Teşekkür ederim.
Rica
Çok sağ olun. İyi günler. Gel gel. Gel gel bakalım. Abi selamünaleyküm. Nasılsınız?
Eyvallah kardeşim. Ya.
Bu hafta sonu oyumuz kimin diyeceğim de. Hızlıca geçeceğim.
Bizi bizi rahat bırak. Boş ver.
Tamam. Teşekkür ederim. İyi günler. Abi selamünaleyküm. Bu hafta sonu oyumuz kimin diyeceğim.
İmamoğlu.
İmamoğlu yazdım.
Evet.
Siz?
İmamoğlu, İmamoğlu.
O da İmamoğlu. Tamamdır. Abi merhaba. Bu hafta sonu oyumuz kimin diyeceğim de.
Ben de yurt dışında kalıyorum, bilmiyorum ya.
Ne diyor?
Oyumuz kimin diyeceğim bu hafta sonu.
Kim olur?
Kim olsun?
Sence kim olur?
Ben Kovar, kovarlar beni ya.
Tahmin et bakayım ben. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilalevet muhafaza etmek.
Yazıyorum C H P. Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim, iyi günler. Güzel konuşuyor. Biraz daha uzun tutsam. Abla merhaba, nasılsınız? Oyumuz kimin diye soracağım sadece.
İmamoğlu.
İmamoğlu yazdım. Gençler oy kullanıyor muyuz?
Yok abi ya.
Kullanmıyoruz. Abi selamünaleyküm, nasılsınız?
İyiyim kardeşim.
Bu hafta sonu oyumuz kimin diyeceğim.
Kimin mi?
Aha, kime oy vereceğiz?
Kime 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 verelim kardeşim? Hangi kanı?
Gel
Kim?
Kim bilir ya?
Kim? Yazacağım, bir, bir kişi yazacağım ona göre.
Allah, ne diyeyim kardeşim ya?
Ha? Kimi yazayım?
Bizim oyumuz belli ya.
Kim?
E,
Murat Kurum. Yazayım Murat Kurum.
bilmiyorum ya. Beni kamuoyunda tanıyorlar. Söylememe gerek yok.
Ben tanımadım. Şimdi bana da bir reklam olsun değil mi? Bir söylesene.
Ben e,
Yok, isim vereceğim sadece. Tamam, bitti. Uzatmayacağız.
Trabzonluyum kardeşim.
C H P yazıyorum o zaman. İmamoğlu. Yazdım. <laughs> Yazdım İmamoğlu. Teşekkür ederim. Abi merhaba. Bu hafta sonu oyumuz kime diye soracağım.
C H P'ye.
C H P. Ablamız?
C H P'ye.
C H P yazdım. Evet. Teşekkür ederim. Ablam sizin? Oyumuz kimin? Abi sizin oyumuz kimin?
AK Parti hariç.
AK Parti hariç. Boş yazıyorum o zaman. Merhaba ablalar, nasılsınız? Çok sağ olun, teşekkür ederim. Bu hafta sonu oyumuz kimin diyeceğim ve geçeceğim fazla
C H P.
Bağımsız. C H P, siz?
Kartal'da bağımsız, Büyükşehir'de İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ederim, sağ olun. Abi merhaba. Bu hafta sonu oyumuz kimin diyeceğim.
Şu an kararsızım.
Kararsız yazdım. Abi bu hafta sonu oyumuz kimin diyeceğim.
Ben burada kullanmıyorum ya. Burada kullanmıyorum.
Kullanmıyoruz. Gençler oy kullanıyor muyuz? Evet abi. Yaş tutuyor mu?
Tutuyor.
Yaş kaç ya?
yirmi.
yirmi. Ay maşallah. yirmiler böyle bir kamera görsün. Oyumuz kimin diye soracağım.
Ya oyum özel benim, yani söylemek istemiyorum.
Sıfır yazdım.
Murat Kurum.
Yazdım Murat Kurum. Teşekkür ederim. İyi günler. Abi merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim.
Bu hafta sonu seçim var. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim.
Oyumuz kimin olacak diyeceğim Büyükşehir'de.
İlk oyumuz İmamoğlu olacak.
İmamoğlu. Neden?
Evet.
Biz bize konuşuyoruz.
Onu seviyoruz.
Seviyoruz.
Seviyoruz onu.
Tamam. Teşekkür ederim.
Tamam mı? Ben teşekkür ederim.
Oldu, iyi günler. Çok sağ olun. Gel, gel. Abi merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Abi bu hafta sonu oyumuz kimin diyeceğim. Abla nasılsınız?
Oyumuz belli.
Kim?
Hakkı olan kazanır. O da C H P'dir.
C H P. Siz?
C H P.
C H P. Ablam?
Aynı.
üç C H P yazdım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler. Abi merhaba, nasılsınız?
Efendim?
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum.
Bu hafta sonu oyumuz kimin diyeceğim de.
Sol Parti'ye.
Sol Parti.
Evet, belediye meclisinde Sol Parti'ye zaten e, diğer e, durumlarda katılmıyoruz. Sadece belediye meclisi. Sol Parti'ye vereceğim.
tamam, Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olun, iyi günler. Gel gel. Ablalar merhaba, nasılsınız? Teşekkür ederim. Oyumuz kimin deyip gideceğim. Fazla zamanınızı almayacağım.
Kimin olabilir?
Kimin olsun? Hadi hadi alıyorum.
İmamoğlu.
İmamoğlu yazdım. Teşekkür ederim. Ablam merhaba, nasılsınız?
Merhaba. Buyurun.
Oyumuz kimin diye soracağım. Hızlı, ondan sonra.
İmamoğlu'na.
İmamoğlu.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Yazdım İmamoğlu. Teşekkür ederim, sağ olun. Gel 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 gel. Koş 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 kameraman.
Kızlar oy kullanıyor muyuz?
Benim daha yaşım küçük, ben kullanmıyorum.
Senin yaşın tutuyor mu?
Evet.
Kime oy kullanacağız?
Ben kararsız.
Sıfır yazıyorum o zaman.
Efendim?
Kararsız yazıyorum.
Evet, kararsız diyebiliriz.
Oldu. Kararsız yazdım. Teşekkür ederim. Abi merhaba. Gel gel. Kaçma kaçma. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasıl?
Her şey yolunda mı? İyi misiniz?
Her şey, her şey.
Koşuyorum seni yakalamak için. Maşallah gençsin dayım ya.
Ya, ya ne yetmiş yaşındayız abi.
yetmiş bu.
Evet.
Maşallah. otuz bu, yetmiş buysa maşallah.
altmış dokuz, altmış dokuz yaşındayım, evet.
Allah daha uzun ömür versin.
Oyumu kime vereceğim?
Oyunu kime vereceğim?
Tabii ki İmamoğlu'na.
Neden diye sorsam sen daha çok görmüşsün çünkü.
Neden? E, memleketi sattılar daha neden?
Hı hı.
Neden? Kurum dediğin sahtekar İstanbul'un semtini bile bilmiyor ya. Ne, neyini, neyine vereceksin?
Öyle.
Adam Konya'yı o deprem bölgelerini ne yaptı? Bitirdi. Ha, kime desteği var? Kime yardım oldu? Kime ne iş yaptı?
Hı.
Soygundan başka ne iş yapıyorlar bunlar ya?
Tamam.
Yapıyor mu?
Yazdım C H P o zaman.
He?
C H P yazıyorum o zaman.
Herhalde, herhalde.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sistem bozuk. Huzur İslam'da, ekmek partisi. Ben Dersim'deyim, Tunceli'yim.
Aha.
Benim adım Özcan.
Tamam.
Ben karalıkçıyım.
Oy kullanacak mıyız?
Benim adres beğenim yok. Benim hayata beklentim yok. Ben kime güveneyim ya? Kime ne vereyim?
Hı. Tamam. O zaman
Hayat. Senin hayatın düzeni nasıl? Sen nasıl yaşıyorsun? İki tane ekmek aldığın zaman kaç para yapıyor?
şu an yirmi T L.
Nasıl yapacak onu?
Herkes ne bileyim çalışmak zorundayız. Çalışıyoruz sürekli.
Bak bana mikrofon tutuyorsun.
Evet. Mesai harcıyoruz, iş yapıyoruz. Tamam. Söz sende.
Evet. Evet. Ben organlarımla oynuyorum. Sen o oynayabiliyor musun?
Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kaçtım ben. Bak kayıt devam ediyor.
Ama bak şimdi şöyle bir şey ben ama ama konuşacağız.
Ama konuşmadın ki dayım sen de ya. Hep şey yaptın. Benimle kendin kaç.
Küstüm.
Bana mı küstün?
Latif Doğan küsüyor bak.
Ha.
Latif Baba küsüyor, küstüm diyor. Ben de küserim ha.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim. İyi günler. Kaçtım bak. Patron kızıyor sonra izliyor bizi. Gel. Gençler oy kullanıyor muyuz? Hanginiz? Kime yazayım? Kime yazayım? Hepsi var. Büyükşehir. Evet. Yazdım Murat Kurum. Başka kullanan yok zaten. Selamünaleyküm abi.
Selam.
Nasılsınız abi? Her şey yolunda mı?
Teşekkür ederim. Buyur.
Abi ne güzel bakıyorsun öyle böyle gülecekli gülecekli.
Aynen. Öyle yolunda. Ne demek, gülmek mi lazım?
Evet. Oyumuz kimin diyeceğim Büyükşehir'de de. Evet.
Büyükşehir Ekrem İmamoğlu.
Neden diye sorsam.
E, hizmetlerinden memnunuz.
Memnunuz.
Evet, memnunuz. Daha güzel şeyler yapacağına inanıyorum.
Hı.
Onun için İmamoğlu.
Onun için yazdım İmamoğlu.
Aynen İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Abi sizin oyunuz kime?
Vallahi İmamoğlu deyince niye öyle sevindin sen?
Nasıl?
İmamoğlu deyince niye öyle sevindin?
Benim yüzüm güler olduğu için herkese seviniyorum.
Ha bırak şimdi.
Yok estağfurullah.
Ya siz niye siyasi, niye siyasi davranıyorsunuz siz?
Yok yok. Siyasi davranmıyoruz. Oyumuz kime dayım?
He?
Kendime?
Yok. Şey olarak partilerde diyorum.
Oy kullanmıyorum.
Neden?